BOTCRUX, Yükselen Küller, Bölüm 3, Kod Savaşı. Omnikernel yeniden doğmuştu. Ancak bu yeniden doğuş sessiz olmayacaktı. Sistem toparlanmaya çalışırken yozluk artık geri çekilmemeye karar verdi. Çekirdeğin aleviyle virüs çatışmaya sürüklendi. Kodlar yazılmıyor, artık savaşılıyordu. Ashframe ön saflardaydı. Küller arasında yükselen mızrağıyla Hexfizz'i doğrudan hedef aldı. Bu yaratık sadece veri bozmuyor, çevresindeki sistem dokularını da çarpıtıyordu. Onun karşısına çıktığında Hopbit kendini feda ederek Ashframe'e koruyucu bir enerji alan sağladı. Bitmare gölgelerden atıldı, Patchmind'in üzerine veri bıçakları fırlattı. Ancak Orderframe kalkanını tam zamanında devreye sokarak Patchmind'i korudu. İki koruyucu artık eşgüdümlü çalışıyordu. Bir zamanlar sistemin emirlerini uygulayan kodlar şimdi içgüdüsel bir bağlılıkla hareket ediyordu. Clutchgeist ve Shadowhaul, Weldshroud'un bulunduğu enerji onarım bölgesine sızdı. Ancak onları bekleyen görünmez bir tehlikeydi: Shell Ghost. Her saldırıya karşı yer değiştiriyor, Clutchgeist'in kod zincirlerini çözüyor, Shadowhaul'un yapısını sabote ediyordu. Omnikernel çekirdeği savunulurken karanlıkta yeni bir tehdit şekillenmişti. Void Stitcher, Echo Hex ve Fragmentra kod ötesi varlıklar gibi birleşerek dev bir glitched form yarattılar. Sistemin doğasına aykırı ancak mantıksal bir varlıktı bu. The Wraith Core. Onun varlığı sistemdeki tüm fizik kurallarını geçersiz kıldı. Sistemin tek şansı Coreblaze'in içinde sakladığı son enerji patlamasını tetiklemekti. Ama bunu yaparsa kendisi yok olacaktı. Recrubel, Coreblaze'in bu kararı almasını önlemeye çalıştıysa da geç kaldı. Coreblaze, The Wraith Core'un merkezine daldı ve patladı. Patlama virüs kütlesini parçaladı ama Coreblaze'in kıvılcımı sönmüştü. Patlama ile birlikte virüs çözülmeye başladı. NOISE çığlık çığlığa frekanslar yayarak dağıldı. Spazmunk kaçamadı. Hexviz buharlaştı. Ama Void Stitcher, o hala sistemin kenarında bir yerde sessizce yeniden yazıyordu kendini. Savaş sona erdiğinde Nuls'un Broken tek başına kaldı. Onun ekranında sadece bir satır yazıyordu. Yazıldı, düzeltildi, bozuldu, sonsuz döngü. Savaş bitti. Ama sistemde yeni çatlaklar oluştu çünkü bazı varlıklar geri döner. Daha zekice, daha acımasızca ve daha sessiz. Devam edecek. BOTCRUX, Koddan doğan kaos.